Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyim ve bu video içerisinde sizlere Senpai uygulamasından bahsedeceğim. Kendisi aynı zamanda bu videonun da sponsoru sevgili dostlar. Nedir bu Senpai uygulaması? Hızlı bir şekilde bahsetmem gerekirse kendisi yapay zeka destekli LoL yardımcı programı. Sadece LoL değil, bunu tekrar tekrar sizlere söylüyorum. Farklı oyunlarda da kullanabiliyorsunuz. Valorant'ta kullanabiliyorsunuz. TFT'de kullanabiliyorsunuz gibi gibi. Hangi oyunu oynamak istiyorsanız o oyunu seçiyorsunuz. Başlangıçta sizlere seçtiriyor. Dilerseniz de buradan bakın Genshin bile varmış mesela. Fortnite bile varmış. Bunların geldiğini bilmiyordum. Wild Rift'te bile eklenmiş. Bu sayede arkadaşlar kendinizi geliştirmek için yapay zekalı destekli bir uygulamadan faydalanabilirsiniz. Biz LoL kısmıyla ilgileneceğiz. Ben sizlere LoL kısmından bahsediyor olacağım. Daha rahat bir şekilde uygulamayı kavrayabilmeniz, sorun yaşamamanız adına yardımcı olacağım. Öncelikle şunu belirteyim. Uygulama kesinlikle ban sebebi teşkil etmiyor. Bunu kullandığınızda, bilgisayarınıza yüklediğinizde herhangi bir virüs girmesi veya hesabınızın çalınması gibi bir durum söz konusu değil. Zaten kendisi Riot destekli. Herhangi bir sıkıntı yaşamanız durumunda gidip League of Legends'a yazıp mail atıp da sorabilirsiniz sıkıntı olup olmadığını. Ben size peşin peşin söylüyorum. Ben yıllardır bu uygulamayı kullanıyorum. Yıllardır uygulamanın sponsorluğunu yapıyorum. O yüzden dediğim gibi herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Yaşarsanız en başta beni bulun. Söz size bir hesap ben vereceğim. Şimdi arkadaşlar daha detaylı bahsetmem gerekirse uygulamadan. Uygulamanın kendine ait ses paketi, kendine ait profil analizi sistemi, tier listi, maç içerisinde, maç ortasında ve maç sonu analizi yapan bir sekmesi, şampiyonların analiz edilebildiği bir kısım, build'ler, duo bulabileceğiniz bir yer ve lider tablosu kısmı bulunmakta. Ana sayfa üzerinden de bunları görebiliyorsunuz. Ana sayfanın tamamıyla olayı buna dayanıyor. Buraya yeni eklenen şeyleri bu kısım sayesinde hızlı bir şekilde görebilirsiniz. Biz hemen dilimizi Türkçe yapalım. Sorun yaşamayın siz de burada yazan şeyleri görme noktasında. İlk etapta sesli asistanla başlayacağım. Nedir sesli asistan? Oyuna girdiğinizde arkadaşlar oyunu normalde belli bir kişinin sesiyle duyuyorsunuz. TR sunucusunda oynuyorsanız bir erkek, işte EUS'te oynuyorsanız bir kadının seslendirmesiyle birlikte duyabiliyorsunuz. Artık aynı sesleri duymaktan sıkıldıysanız, oyunu oynarken daha fazla heyecan yaşamak, farklı sesler duymak istiyorsanız sesli asistan sekmesini kullanmanız mevcut. Ve bu sesli asistan kısmının ücretsiz olan kısmı da var, ücretli olan kısmı da var. Burada eğer ben işte ufak bir meblağ ayırırım, sesli asistanla birlikte kullanırım, daha farklı sesler duymak istiyorum diyorsanız bu kısmı kullanıp rahat bir şekilde faydalanabilirsiniz. Ben şuradan tüm sesli paketleri seçeyim. Mesela buraya yeni Rick and Morty'nin ses paketi eklenmiş. Mesela paketi al dediğimizde sadece 18-19 lira civarında bir ses paketi alıyorsunuz. Burada işte bir şampiyonu arka arkaya seçtiğinizde, bir şampiyon rakip tarafından seçildiğinde veya sizin oynayacağınız şampiyon, bir şampiyon seçtiğinizde veya burada işte bir kamp yakında doğacağında, rakip ormancı bir kampı kestiğinde, bir ejderha kesildiğinde, baron kesildiğinde, yampir yengeç kesildiğinde, Gibi gibi şeylerde, tüm senaryolarda aslında oyun içerisinde duyduğunuz tüm senaryolarda sizlere bir ses paketi sunuyor. Mesela bir tanesini dinleyelim. Bir şampiyon arka arkaya seçildi diyor.
This one again. Are we absolutely sure?
Gördüğünüz gibi Rick'in sesiyle duymuş olduk. Tabi telif olmasın diye burada Rick and Morty'yi değiştirmişler, ismini farklı söylemişler ama bu sesli asistan oyun içerisinde daha fazla eğlenmenizi, daha fazla keyif almanızı, belki oyunu kazanabilmenize bir artı sağlayacak. O yüzden sesli asistandan faydalanmak istiyorsanız bu kısmı kullanabilirsiniz. Ben Türkçe bir şey duymak istiyorum diyorsanız benim yapmış olduğum ses paketim de var. Direkt benimkine tıklayıp buradan benim ses paketimi de dinleyebiliyorsunuz. Yine ben de aynı şekilde tüm seslendirmeleri burada mevcut bir şekilde yaptım. Bunların hepsinden faydalanabilirsiniz. Ya da burada Karadeniz ses paketi veya Senpai'nin kendi TR'ye özel yapmış olduğu ses paketiyle birlikte de oyunlarınıza girebilirsiniz. Dilerseniz istemiyorum diyorsanız da bu kısmı aktif etmek yerine kapatıp da kullanabilirsiniz sevgili dostlar. Profil kısmına geldiğimizde ise profil kısmında kendi profilinizin analizini yapabiliyorsunuz veya burada önceden eklemiş olduğunuz farklı profilleriniz varsa bunların analizini yapmanız mümkün. O içerisinde ne durumdasınız, işte ne kadar kazanma oranı var, ne kadar maç atmışsınız, en yüksek katkı payı hangi karakterle, en yüksek hasarı hangi karakterle vurmuşsunuz, en çok oynanan karakteriniz hangisi gibi gibi şeyleri bu panel üzerinden tamamıyla takip edebiliyorsunuz. Bu da sizin yine başarınızı bir nebze de olsa arttıracak çok güzel yardımcı bir sekme. Tier listesine geldiğimizde ki benim en çok kullandığım sekme yamaları takip ederken burada hem normal Sihirdar Vadisi için hem Aram için geçerli olan tier listleri görmeniz mümkün. Mesela Aram'a geldiğimizde S tier'de Aurelion Sol, Veigar, Rell gibi şampiyonların bulunduğunu görebiliyorsunuz. Bu şampiyonları oynayabilir geldiklerinde ve kazanma şansınızı yine bir nebze de olsa arttırabilirsiniz. Yine yamaya göre tabii ki bunlar yapılıyor. Dilerseniz düşük elo, dilerseniz yüksek elo, dilerseniz şampiyonluk elosu için pikleri görebilir. Yine şampiyon tercihlerinizi buradaki tier listesindeki şampiyonlara göre yapıp yine kazanma oranınızı bu sekme sayesinde arttırabilirsiniz. Oyun içi asistan ise benim en çok kullandığım videolarımda en çok kullandığım kısım. Pregame, arayüz ve oyun sonrası kısım olarak geçiyor. Nedir bu? Pregame kısmı sayesinde uygulamada atıyorum siz bir şampiyon seçtiniz. Master Yi oynayacaksınız. Uygulama otomatik olarak Master Yi'nin en yüksek kazandıran, en fazla tercih edilen rünlerini sizin önünüze seriyor, build'inizi sizin önünüze seriyor. Veya dilerseniz onlarla oynamak istemiyorsanız bir profesyonel oyuncunun veya bir farklı oyuncunun build'ini karşınıza getiriyor ve siz de onunla birlikte oynayıp kazanma şansınızı arttırabiliyorsunuz. Arayüz kısmı oyun içerisindeki kısım. Buna tabii ki sürekli yeni güncellemeler de geliyor bu kısma. Nedir? İşte birisi baskına geliyor. Yani rakip ormancı buralarda olabilir. Yampir yengeci kestiğinde mesela sesli asistan kısmı. Yine objektifler hakkında. Rakiplerin statları işte şu kadar AD, şu kadar saldırı hızı, vırtı zırtı. Hani gidip Tek tek yukarıdan şampiyonları bulmak yerine direkt bu panel üzerinden tıklayıp rakibin statüslerini görebiliyorsunuz. Yine oyun içerisindeki asistan sayesinde karakterinizin build'inin sıralamasını net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şu build'i yapacağım, bu build'i yapacağım demek yerine orada uygulama size bütün seçeneklere göre bir build sunuyor. Haritadan yine orman kamplarının çıkış sürelerini takip edebiliyorsunuz ki bu LoL'e de yeni eklendi. Ve atıyorum işte Caitlyn'in ultisi geldi, Twisted Fate'in ultisi geldi gibi gibi senaryoları sizlere sol tarafta panel üzerinde sunuyor. Bu kısmında tamamıyla olayı buna dayanıyor. Maç sonu kısmı ise maçınız bittikten sonra maçınızın genel analizini yapmayı sağlayan kısım. Mesela burada bir son oyunu oynamışız. Bu son oyunun performansını buradan net bir şekilde görebiliyoruz. Neleri doğru, neleri yanlış yapmışız, eksiklerimiz nelermiş bu kısımdan takip edebiliyoruz. Şampiyonlar kısmı ise arkadaşlar burada oyun içerisinde bulunan bütün şampiyonları görebiliyorsunuz. Atıyorum Heim. Heim'in 1766 maç üzerinden 1766 tane maç oynanmış. %3.2 kazanma oranı varmış. Atıyorum %3.02 kazanma oranı varmış. Win rate'i de %50.62'ymiş. Buna göre dilediğiniz şampiyonların kazanma oranlarına bakabilir. O şampiyonun counter picklerini görebilir ki counter pickler çok önemli. Kimlere karşı kazanıyor, kimlere karşı kaybediyor. Sınayabilmeniz için aram build'lerini görebiliyorsunuz. Aramda hangi build'de oynayacağım diye merak ediyorsanız buradan bakabiliyorsunuz. Yine build'lerin, rünlerini, karakterin nasıl oynanması gerektiğini bakın. Nasıl oynarsınız? En iyi build'ler, en iyi rünler, en iyi itemler, en iyi yetenek gelişimleri. Bunları takip ederek karakteri daha kolay bir hale getirebiliyorsunuz kendiniz için. Ki benim de sık sık kullandığım kısımlardan bir tanesi bu. Öte yandan karakter hakkındaki blog notlarını da okuyabiliyorsunuz. Build'lere geldiğimizde ise ben mesela daha önceden burada bir yıl önce bir Nautilus build'i benim üzerime hazırlamışım. Tabi üzerinden çok zaman geçti. Artık bu build yapılmaz. İşte yetenek ağacından hangi eşyaları alacağınıza, hangi ürünleri yapacağınıza kadar buradan kendi build'lerinizi görebilir. Dilerseniz burada başkalarının yapmış olduğu build'leri görebilir. O build'lerle oynamak istiyorsanız onları tercih edebilir. İstediğiniz şampiyona göre bu arada. Veya yeni bir build de yaratabilirsiniz. Bu noktada sınırınız yok. Sınırsız build oluşturabilir ve o build'leri istediğiniz karakteri oynadığınızda o karaktere özgü ürün ve build dizimi yaptıysanız otomatik yükleyip onunla oyununuza aktarabilirsiniz. Tek tıkla yapıyorsunuz sadece. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Duo kısmına geldiğimizde ise arkadaşlar, duo kısmı çok önemli. Hiç arkadaşınız yok. Oynayacak kimseyi bulamıyorsunuz. Tek başınıza oynamak istemiyorsunuz. Bu kısım işte sizlere çare oluyor arkadaşlar. Buradan Discord kullanan, kullanmayan, sesli iletişimi olan, olmayan, İngilizce, Türkçe mesela konuşabilirmiş bir kişi ve mikrofonu yokmuş. Chat üzerinden anlaşabiliriz diyor. Rankı da bronzmuş mesela. Bu adam Main rolü orta koridormuş, ormanda da oynayabilirmiş veya ormancı arıyormuş. Bunlara göre main olduğu şampiyonlara da bakıp bu kişiyle sadece şuradan artı işaretine tıklayıp Discord'dan ekleyebilir. O kişiyle iletişime geçebilir ve oyun kazanma şansınızı arttırabilirsiniz sevgili dostlar. Dediğim gibi hiç arkadaşınız yoksa oynamak istediğiniz kişiyi bulabilir. O kişiyle birlikte oyunlarınızı kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. İstediğiniz lig, istediğiniz koridor, istediğiniz sunucu, istediğiniz ses. Yani tamamıyla bu kısım sizlere özel hazırlanmış, sizlerin daha iyi bir verim alabilmesini sağlamak amacıyla yapılmış kısım. Dediğim gibi kullanabilirsiniz. Şiddetle öneriyorum. Tamamıyla ücretsiz zaten. Uygulama kendisi ücretsiz. Sadece burada sesli asistana ücret veriyorsunuz. O da isterseniz tercihinize kalmış. Lider tablosuna geldiğimizde ise atıyorum Olaf en çok kazanan birinci kişi. Karakterle %80 kazanma oranı varmış. İkincinin %65, üçüncünün %60. Sunucu sunucu. Dilerseniz bütün sunucular seçip kontrol edip kendinizi o karakterde geliştirmek için elinizden gelen her şeyi yapabilmeniz için bir fırsat. Yine kendinizi veya şampiyonu da buradan kıyaslayabiliyorsunuz. Yani dediğim gibi başarı elde etmek için, bir karakterde gelişmek için bir şeyler takip etmek istiyorsanız bu kısımdan da faydalanabilirsiniz. Dediğim gibi genel hatlarıyla uygulama bu şekilde. İçerisinde önceden bu kadar seçenek yoktu. Bunlar yeni eklendi. Yeni eklenmeye ve güncellenmeye de devam ediyor. Ve yapan kişiler Türk oldukları için sizlere desteklemeniz için ayrı bir fırsat diye düşünüyorum. Ve uygulamanın yine ücretsiz olması da çok çok büyük bir fırsat. Yükleyin, kullanın, deneyin. Beğenmezseniz silersiniz. Ama ben sizlere kullanıp da memnun olmayacağınızın garantisini verebilirim. Ki zaten dediğim gibi bir ban riskiniz yok. Hesabınızın çalınması gibi bir durum söz konusu değil. Riot destekli olduğu için rahat rahat kendinizi geliştirebilir, fırsatlarınızı arttırabilir. Başarısız oluyorsanız başarısızlığın nedenlerini görebilir ve yükselme fırsatı elde edebilirsiniz sevgili dostlar. Benim söyleyeceklerim bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.